Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir, yani yeni değil la. Daha ilk inceleme videomuz Slendytubbies iki.
Aynen.
Yanımda da Eren var. Vallahi multiplayer oynayacağız.
Merhaba.
Ee, Eren, ben main server dedim. Sen oda kurdun mu?
Evet kurdum. Gelebilirsin.
Ha, odanın adı ne?
Nunu nunu. Aha kek lan. Aha keki bu.
Odanın adı ne lan?
Anlarsın sen zaten.
Ha, Kerem. Tamam. <laughs> Tamam, anladım. Tamam, ge- geliyorum. Gel.
Oğlum bu ne? Kötü lan bura.
Geldim.
Keşke açmasaydım.
Bismillah. Oğlum bura nere?
Havaya, havaya bakıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bir korku oyunu.
Ananı açmasaydım burayı keşke.
Evet, amacımız kekleri bulmak. Ee, Eren'le ben kekleri arayacağız.
Aha. Ses gel.
Evet, ses geliyor. Hadi gel kanka. Kek buldun mu hiç?
Neredesin? Evet bir tane buldum.
Tamam, on tane.
<laughs> Hemen önümdeydi.
Hayır, on tane değil beyler. Bölüme göre değişiyor.
Aynen. Ölünce daha çok çoğalıyor.
O ne lan? Ben öyle bir şey bilmiyordum. <laughs>
Var kanka. Ya senin eski arkadaşlarla oynadığın videoda gördüm.
Ha.
Ölüyordunuz daha çok çoğalıyor. Neredesin?
Bismillah. Kanki ne olur? Bura nere ya? Oğlum ben çok korkuyorum. Bak.
Kanka gel dağın tepesine çıkak da gelemesin it.
Sesi geliyor. Yeminle sesi geliyor.
Aa ben çıktım bir yere.
Kanka kaç buradan, kaç kaç, sesi geliyor. Kovalayacak bizi.
Aynen.
Beyler bu haritadaki boss'umuz, yani bizi kovalayacak geri zekalı şey.
Diyor böyle.
Aynen.
Bağırıyor.
Bura bataklık herhalde. Ben bakıyorum etrafa.
Arkandayım.
Oh, iyi ki sen misin?
Neredesin?
Lan! Bağırdı, yemin ediyorum inledi.
Aha bağırıyor.
İnliyor kanka.
Bildiğin anırıyor.
Geliyor lan. Sesi yak. Aha, kek buldum.
Aynen. Ha kek.
Aldım kanka. on üç. Ananı! Ah, nerede lan?
Aa, arkamızda.
Kaç. Kaç.
Aa, bana geliyor. Bana geliyor. Kaç. Amına koyayım. Kaç.
<laughs> İçinden geçtim lan.
Kaç. Zıplaya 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 zıplaya.
Lan kalbime inecek ya. Biz neden böyle oyunlar oynuyoruz ki? <laughs> Hadi hayırlısı.
Kanki arkandayım. Bekle lan beni.
Kanka vallahi ölmeyeyim ya. <laughs> Videodayım. Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Aa yaklaştım sana.
Kaç kaç kaç.
Tam arkamda ayak sesleri geliyor.
Kanka bu map'in sonu yok herhalde. Biz böyle yürüyoruz sonsuzluğa.
Aha gitti.
Ha gitti be. Ha bitti, map de bitti.
Gitti.
Yok kanki, geliyor. Azmetti, öldürecek bizi.
Ha.
Azmetti. Ben de kek... O neydi lan? Geğirdi canavar. Allah.
Özürlü özürlü sesler çıkartıyor.
Kaç kaç kaç. Oğlum çok korkuyorum. Ya kanki ben böyle korku oyunlarını korkuyorum ama gene oynuyorum yani. Bendeki de nasıl bir korku.
Ha eğlenceli oluyor ya. E, tavsiye ederim.
Aynen. Aha kek buldum.
Aha arkanda lan. Aa lan. Aha. Ha.
Kek buldum. Bu arada Eren gitti herhalde. Bakalım. Bir kek daha.
Kanki ben kekleri topluyorum valla. on bir tane kek kaldı. Eren. Tek başıma kaldım lan. Bismillah.
Geldim kardeşim, ben bir yere kadar gitmiştim ama beni öldürdü it.
Öldürdü mü?
Ha. Kanka arkası götünü dönmüş bana.
Hayır. <laughs> Tek kaldım ya.
Bana götünü dönmüş. Ben çarptım onu, öldüm.
Bu kim lan? Aha kardeşim. <laughs> Kanka odaya biri girdi.
Aha.
Nasıl yazı yazıyor?
Oğlum on beş kişilik açtık. Tabii girer.
<laughs> Kanka dalga geçiyoruz. Tamam lan tamam, <laughs> abartma. Her neyse bu oyunda daha ben bir ölene kadar bir çekeyim ben video.
Oğlum bu ne oğlum? Ya öl oğlum, bırak ya, öl ya.
<laughs> Baya güzel bir inceleme oldu.
Ben öldüm böyle gez.
Bir dakika, videonun sonunda vereceğim puanı da yazacağım. Her inceleme videosunun sonunda böyle puan vereceğim oyunlara on üstünden. Aha kek buldum. Oyun aslında...
Kanka gel gel gel. Reste reste gel.
<laughs>
Gel reste beni.
Lan.
Gel ölümün yanına resle.
Kanki göremiyorum ki seni, neredesin?
Bekle kanki. Ananı.
Necat.
Lan resim geldi bana.
Ay bana da gelecek ya. Birazdan. Evet beyler bu arada.
Öl.
<laughs> Ya çok korktum lan. Re- Ya resim geldi ya. Ay korkunçlu geldi.
Bana şey geldi lan.
Her neyse ben videoyu burada bitiriyorum.
Destere destere.
Ah. Evet oyundan çık. Ee, her neyse. Bu videodan bu kadar. İlk inceleme videosuydu. Slendytubbies iki. Bir daha korku oyunu oynamayacağım herhalde. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.